Kâlellâhu azze ve celle, aziz ve celil olan yine buyurdu. Men alime inni evet zü kudre ala mağfireti zünüb gafertu lehu. Evet, şimdi söylediniz ki Allah beni affeder. Kesin inanıyorsun. Yapmacık değil. İnandık, Allah var. Her şeye kadir. Ben de acizim, bir aciz kuluyum. Çok yanlışlar yaptım ama ben onu aciz bir kuluyum. Ben ona teslim oldum. Müslüman oldum. Günahım ne kadar olursa olsun o beni geri çevirmez inancıyla dua ediyorsun. Böyle yaparsan diyor ki gafartu lehu, ben onu affederim. Böyle kesin inançla Allah beni affedecek diye kesin inanıyor. Öyle dua ediyor. Umutsuzluğa düşmüyor. Beni kapısından boş çevirmiyor. Ben günahkar, aciz, beş para etmeyecek bir adam. Allah'a tam inanmış. Böyle inanıyorsa derse gafartu lehu. Ben onu affederim diyor. Cenab-ı Hak böyle buyurdu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la übali ma lem yüşrik bi şeyen. Hiçbir şeyi bana ortak koşmadığı sürece, sürece ne kadar büyük günah işlese ona bakmam. Onun bana yalvarışında, dua edişindeki samimiyete bakarım. Dua ederken nasıl dua etmemiz gerektiğini bakın Peygamberimiz böylece bu hadisi anlama suretiyle estağfurullah, estağfurullah. Ulan estağfurullah, uy, uy. Esnemek ne demek? Gaflet demek. Ulan sen estağfurullah diyorsun ama esniyorsun. Yani şuur, bilinç yok. Dua ederken bütün benliğinle Allah'ın huzurundayım. O beni boş çevirmez. Benim günahlarım var. Ama o büyük affeder inancıyla, kesin inancıyla yalvaracaksın. Aha öyle diyor işte. Allah beni hiçbir şey ortak koşmadıkça La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği sürece, evet benim bir şey ortak kaçmadığı, Müslüman olduğu sürece ben onu affederim. Affederim diyor. Gafertu. Evet lehu. Ben onun affederim diyor. Aha biz Allah'a karşı böyle olacağız. Bu bilinçte olacağız. Dua ederken de, ibadet ederken de Allah'ın huzurunda onun için dua ettiğimizi, namaz kıldığımız bilinci içinde olacağız. Bu duygularla dua ettiniz mi öbür tarafa bakmam diyor. Affederim. Allah bizi ıslah etsin. Evet efendim. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolunda gidenler, onun yolunda gidenler, bu dediklerine uygun kimseler var. Onlar mesela <clears throat> Abdülaziz Efendi diye bir zat var. Bizim Hoca Efendi'den evvelki hoca bizim şeyimizde e, anlatıyorum da Nurettin Tüpçü felsefeci, Allah'ı inkar eden bir herif, onu bir gecede halletmiş. Öyle bir adam, e, <laughs> çok muazzam bir adam. Dizine dizine böyle diz değdirdin mi yakarmış dizi. Allah'a olan inancından, aşkından ateş içinde yanıyor. Ateşin yanıyor. Bu kitabını okuduğumuz size Gümüşhaneli Hazretleri kırk sene yatmamış. İki dizin üstünde, iki dizinde geçirmiş hayatını. Biz ya hocam nasıl da sen şimdi onun inancı bir şey olsa dizin ağrısını hisseder misin sen? Öyle kendilerini Allah'a veriyorlar. İşte öyle Allah ateşiyle yanıyor o Gümüşhane şey Abdülaziz Efendi. Dizine diz değdi mi dizleri birisinin yakarmış dizi Allah aşkıyla. Ha tabii bu en önde gelen Evliyaullah'ın şeyli halleri. Biz işte böyle duygularla, bu hadiste tarihin duygularla Allah'tan umudu kesmeyecek. Allah'ın ben aciz kuluyum, o beni reddetmez inancıyla öyle namaz kılacağız, dua edeceğiz. O zaman affederim diyor, aldırmam diyor. Allah başka şeyi bana ortak koşmadıkça sürece Tabarani, Abdullah İbn Abbas'tan. Evet. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Ene ekremu ve azamı, ben kerem sahibiyim ve azam, azamet sahibiyim. Evet. Ezelden ebede. Evet. Evet. Afven min en estur ala abdin müslimin fid dünya sümme aftahuhu. Evet. Ben evet şimdi ne güzel bak. Güzel. Yani aynı mahalde şeyler. E, bade iz setertuhu ve la ezalu ağfiru li abdi mestağfer mestağfereni. Evet. Ben diyor kerem sahibiyim, azamet sahibi bir Allah'ım. Ee, şimdi dünyada kulumun, Müslüman kulumun e, günahlarını örterim, affederim, affederim. Evet, benden günahlarımı ört, affet dediği zaman Ve la ezalu ağfiru li abdi mestagfereni. Ne, ne, ne durumda olursa olsun benden hep el açıp da samimi olarak böyle inanıp da Allah beni boş çevirmez diye hangi durumda olursa olsun, evet hangi durumda olursa olsun benden af diledi mi kulumu affederim. Affetmeye devam ederim. Evet. Şimdi tabii bir tevbe etti, bir daha işledi. İyi bir şey değil. Ama umutsuzluğa düşmeyecek kul. Kaçıncı defa tevbe ediyorsun ulan? Haline bak ya. Sen de bu adamın Müslümanın aleyhine konuşmayacaksın. Şuna bak ya. Hacıdı gitti geldi, şu yaptı, bu yaptı. Tamam, doğru değil bunlar. Yani böyle iyilikten sonra kötü duruma düşmek, yanlış şeyler yapmak yanlış. Kur'an'da söyleniyor, Peygamberimiz söylüyor. Ama Allah inkar etmiyor, Allah adam Müslümanlıktan vazgeçmiyor. Tövbeni yüz kere bozsan, evet gene gel, gene gel, öyle diyorlar ya. Evet, tövbeni yüz kere bozsan da gel. Ama Allah'tan umudunu kesmemek kaydıyla bu hadisler işte onu ifade ediyor. Yani ne yaparsa yapsın müminin aleyhine konuşmayacaksın. Bitti onun işi demeyeceksin. Öyle deme. Sen de böyle bu duygulara kapılma. Allah'tan umudun kesme. Ne durumda olursa ol, gene Allah'a dön. Gene Allah'a sığın. Allah affederim diyor. Böyle olduğu sürece e, ben ekrem, kerem sahibiyim. Ben af ederim. Evet. Ve böyle kulumu şey etmem. Bana böyle e, af dilediği sürece e, ben onu affederim. Affederim. Allah affetmez diye o umutsuzluğa düşmeyeceksin.